Kanal.
Cesur, güçlü ve gururlu Vikingler. Bütün hazineler sizindir. Oh.
Sustur şu Liri Ulme. Altınların sayısını şaşırıyorum. Bir tane sekizlik, iki tane sekizlik.
Çek şu ellerini dedim. Karım hep bir makyaj kutusu istemişti.
O bir soğan doğrama aleti, seni şaşkın ve onu önce ben gördüm.
Ne?
Ver dur.
Ha?
Annemin ninnilerini özledim baba. Ama Flake daha bir hafta uzaklıkta.
Moralini bozma evlat. Baban kestirme bir yol biliyor.
Kestirme mi?
Hey, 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 abartmayın ama. Sizin neyiniz var böyle?
Senin kestirme dediğin yerin Danimarkalıların kontrolündeki kanal olduğunu biliyoruz. Yüklü bir ücret almadan geçmemize asla izin vermezler.
Hah, bu kadar korkak olduğunuza inanamıyorum. Bizi görmedikleri takdirde bizden para almalarına imkan yok, öyle değil mi? Ha?
Bizi görünmez mi yapacaksın yani? Nasıl?
Ha, Viking reislerine özgü küçük bir numaraydı. <laughs> Kürek başına çocuklar, yarın sabah Flake'e varmış olacağız. Çocuklar, gemiyi tamir ediyormuş gibi yapın. Snor, yelkeni diker gibi yap. Ulme, direği boyuyormuş gibi yap. Ve Ture, bir şey çakar gibi yap. Ne de utanmaz şeylermiş bu adamlar böyle. Bu kanal onların malı sanki.
Bu hiç adil değil.
Ne diye bekliyor bunlar?
Aa, çok üzgünüm. Şey, gelemiyoruz. E, gemide çok tamirat işi var da.
Ha, işleri bitirmenizi bekleriz Vikingler.
Lo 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 lo.
Ee, neyi tamir edeceğiz kaptan?
Hiçbir şeyi düşün biraz.
Aa.
Danimarkalılar bizden şüphelenmesin diye numara yapıyoruz burada.
Aa.
Gemi göründü.
<laughs> Mükemmel. Bir balinanın kuyruğuna yapışan midye gibi olacağız evlat.
Ha?
Ee, iyi yolculuklar sevgili bayım. <laughs>
Bayım, sizi böyle zor bir durumda bırakıp gidemeyiz.
Aa, hiç olur mu bayım? Yolunuza gidin. Köyümüzden gelecek yeni yelkeni bekliyoruz.
Bayım, böyle bir şey yapamam. İzin verin de sizi evinize kadar çekelim.
Aa, inatçı keçi. Yolunuza gidin bayım. Yoksa bunun sonu kötü olacak.
Oh, ne kadar da kabasınız.
Geminin peşinden gidiyoruz çocuklar. Babanın küçük görünmezlik numarasının vakti geldi evlat.
Durun. Bu kanal Danimarkalı reis tek gözlü Olaf'a ait olan bir mülktür bayım. Geçiş ücreti de iki fıçı hazinedir. Teftiş için hazırlanın lütfen.
Ee, iki fıçıymış.
Sen bundan emin misin baba?
<laughs> Bir bebeğin ağzından emziğini almak kadar kolay olacak. İşaretimi bekleyin çocuklar. Şimdi. Hadi tamam, daha hızlı. Çok da değil ama. Hı?
Balıklar bana şarkı söylüyor sanki. Ne? Nereden geliyor bu ses? Aa, hayır, geçemezsiniz. Tek gözlü Olaf adına durmanızı emrediyorum.
Aa! Durun, durun, durun!
<laughs> Bir yere mi gidiyordunuz Vikingler? Teftiş için hazırlanın.
Aa.
Çok uyanıksınız öyle mi? Para ödemeden geçmeye çalışıyorsunuz. Geçiş ücretiniz üç fıçı hazine sevgili kaptan.
E, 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 ama ama önce iki fıçıydı.
Ama ücret yükseldi. Ayrıca geminiz kırık dökük olduğu için bize bir kese altın vereceksiniz.
Yo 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 biz sadece tamirat yapıyormuş gibi davranıyorduk. E,
<laughs> Öyle mi? O zaman sahtekarlığınız için bir kese altın daha vereceksiniz.
nereye şikayet ediyorsan et Danimarkalı. Biz Vikingler sana hazinemizi vereceğimize çiftçiliğe başlarız.
O zaman korkarım size yardımcı olamam.
Oh.
Uzun yolun tadını çıkarın. <laughs>
Ah!
Şu aç gözlüler yüzünden eve uzun yoldan dönmemiz gerektiğine inanamıyorum ki. Ah, bu Danimarkalılar çok da sıktı artık.
Haftaya görüşürüz Vikingler.
Ah, bir Danimarkalıya yenildik. Ah.
Moralimizi bozmayalım. Seyahat uzun olabilir ama belki de bu iyiye işarettir kaptan.
Bakın, bir fırtına.
İyiye işaret ha?
<laughs>
Gemide bunca hazine varken suyun dibini boylayacağız.
Geri dönelim Halvar. E, fırtınadan kurtulmanın tek yolu Danimarka kanalı.
Asla. O Danimarkalıya beş para vermektense bütün hazinemi Sven gibi bir korsana hediye ederim.
Hmm. Aha! Hem fırtınadan kaçıp hem de hazinemizi korumanın bir yolu var. Ama hepinizin babamın söylediklerini yapmanız gerek ve yedek yelkeni de istiyorum.
Fırtınadan kaçmak için mi? Merak etme küçüğüm. Bana sorarsan sadece birkaç damla yağmur bırakıp gideceğim.
Aa!
Martıma yıldırım çarptı.
Danimarkalı'nın yanına dönüyoruz.
<laughs>
Bir tane Olaf'a, bir tane bana. Bir tane Olaf'a, bir tane bana. Bir tane Olaf'a. Evet. Ha ha. Aa. <laughs> Şu işe bakın siz. Bu ne hoş bir sürpriz böyle.
Aa!
Ah. Ah.
Bu haliniz ne böyle? Söylesenize size ne oldu Vikingler?
Ah. Korsanlar, kanalın hemen dışında acımasız korsan Sven'in saldırısına uğradık. Her şeyimizi alıp gitti. Aa, eminim diğer Vikinglerin alay konusu olacağım.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ah!
Oo, nedir bu balık?
Sven bütün yiyeceğimizi de aldı. Biz gururlu Vikingler artık karnımızı akıntının insafına kalarak doyuruyoruz sevgili bayım. Belki geçiş ücretini balıkla ödeyebiliriz.
Benimle alay etmeyin Vikingler. Ben altın isterim, balığı ne yapayım?
Ha! Danimarkalıyı kızdırma baba. Yeterince endişesi var zaten. Sonuçta kanaldan sorumlu olan da bütün yolcuların güvenliğini temin etmesi gereken kişi de o. Belki de koruma konusundaki zaafınızı patronunuzla konuşmamız gerekir.
Ha? Tek gözlü Olaf'la mı? Hayır, lütfen beni bir somon gibi doğrar. <laughs> Biz hepimiz onurlu kuzeylileriz, öyle değil mi? Siz e, geçip gidebilirsiniz.
Çok akıllı çocuksun. Kaybolma numarası diye ben buna dedim.
Vikingler bizi kandırdı. Düşün peşlerine.
Asılın küreklere! Nefes bile almadan çekmenizi istiyorum. Asılın!
Kimse Danimarkalı'dan kaçamaz.
Ha öyle mi? Kimse bir Vikingi soyamaz.
Yelkeni çek de hazineyi güverteye çıkaralım Fox.
Ne duruyorsunuz? İndirin beni aşağı ve madalyalarıma dikkat edin lütfen. Oo!
Bu çok akıllı bir çocuk. Bir gemi dolusu hazineyi görünmez yapmayı başardı. <laughs> Babasının da biraz yardımıyla tabii.
Ya, gerçekten, gerçekten çalışıyordu bal kabağı turtam. İçine su kaçırmış olmalıyız. Ya, ya. Hayatım, böyle olmaması gerekiyordu. Seni küçük mızıkçı, bana ödeyeceksin.
Mantar peşinde.
İpi iyice ger ve şimdi bırak.
Aa, başardım.
<laughs> Evet.
Viki, Elvi.
Evet.
Evet.
Benim için ormanda biraz mantar toplar mısınız? Bu akşam yemekte mantarlı turta yapmak istiyorum da.
Aa, tabii elbette. Hemen gideriz anne.
Ama unutmayın, nehri geçmek yok. Karşı taraf çok tehlikelidir.
<laughs> Sen merak etme Elva yenge, Viki gerçek bir Viking'tir. O asla hiçbir şeyden korkmaz.
Bir yere mi gidiyorsunuz çocuklar?
Akşam yemeği için mantar toplayacaklar.
Bak bu iyi bir fikir canım. Gilbi, sen de benim için biraz toplar mısın?
Aa, ama anne.
Mazeret duymak istemiyorum.
Gilbi nerede kaldı ama? Bir sepet bulmak bu kadar uzun sürmez ki.
Ha?
Hey! <laughs> Ne oldu? Korkuttun mu?
O kadar malzemeyi neden aldın ki? Kimden izin aldığını sorabilir miyim Gilby?
Mantarlar o kadar da tehlikeli değildir biliyorsun.
Biliyorum ama bu savaşçı malzemelerim çok güzel. Şu yeni mızrağıma baksanıza. Hem bunu tek başıma yaptım. Ormanda denemek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Bence biraz fazla abartmışsın. Sadece mantar toplayacağız.
Ha, belli mi olur Viki? Bir Viking daima maceraya hazır olmalı. Şimdi görürsünüz siz korsanlar. Benim kasabama asla saldıramazsınız. İşte orada bir düşman daha.
Aa, uslu olsana.
Aa!
Bu yaptığın çok tehlikeli bir şey Gilby.
<laughs>
Hem böyle devam edersen kasabaya sepetindeki tek mantarla döneceksin.
Çok sıkıcı.
Ah, şu mantara bakar mısın? Ne kadar da lezzetli görünüyor.
Ylvi hayır, bazı mantarlar seni fena halde hasta eder.
Ama ben bunu biliyorum. Bir şey olmaz Viki.
Sen öyle diyorsan.
Çocuklar bakın, ormanda bir sürü mantar var. Ben anneme onları götüreceğim.
Nehri geçmemize izin vermiyorlar Gilby.
E, orası tehlikeliymiş.
<laughs> Ben tehlike falan görmüyorum. Çok kolay. <laughs> Bakın, bunu gözlerim kapalı bile yapabilirim.
<laughs> Harika bir gösteriydi. <laughs> Bu konuda başarılı olduğun kesin Gilby. <laughs>
<laughs> Neyse, geliyor musunuz? Ne? Yoksa korkuyor musunuz? Korkak tavuklar. <laughs>
Hadi gel Viki.
Ee, sanırım bir arada kalmamız daha doğru.
Gördünüz mü? Ben haklıydım. Bu taraftaki mantarlar çok daha güzel.
Ah, olamaz. Şuraya bak.
Aa, kasabaya geri dönmemiz gerek.
Şu mağaraya girersek yağmurdan kurtuluruz. Kim bilir, belki de içeride bir hazine buluruz.
Oo, bu koku da ne böyle?
Ayı olmasın.
Bir ayı mı? Merak etmeyin, ben onu korkuturum.
Olamaz. Viki, e, galiba benim midem ağrımaya başladı.
<laughs> Gördünüz mü? Sizi korkutmak çok kolay. <laughs>
Bu hiç de komik değil Gilby.
Aa, ay, ay. Ah, umarım mantardan değildir.
Merak etme, hemen kasabaya döneriz. Ürop sana bir ilaç hazırlar.
Bu mağaradaki bir ayıyı alt edebilecek olan tek Viking benim.
Aa, bunu sen mi yaptın?
Aa! Bir ayı!
Aa, hayır, yağmur nehrin su seviyesini yükseltmiş. Artık bu tarafta kaldık.
Aa, ve, ve ayı da bu tarafa geliyor.
Ben nehre atlayıp karşı tarafa yüzebilirim.
Yapma, akıntı çok kuvvetli.
Ay, aa, aa, aa.
Ağaca çıkalım, güvende oluruz.
Aa,
Sanırım ateşin yok. Galiba yediğin o mantardan oldu.
Ha, tamam buldum. Bir ağaç kütüğüne mesaj bağladığımız bir ok atarız. Akıntı onu Flake'e götürür ve yardım gönderirler.
Buradan yetişebileceğine emin misin?
Ben kasabadaki en iyi okçuyum arkadaşım.
aa, ben artık eve gitmek istiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ah!
Ha?
Ah! Ah! Ah, yayım düştü.
Ee, merhaba.
Aa, merhaba.
Aa,
Ee,
aa, yayımı geri almam gerek.
aha, hayır Gilby.
Aa, aa,
Gilby, acele et!
Hadi! Tırman! Çabuk!
Hadi!
Hadi!
Buradan kurtulmamız gerek.
Oh, oh hayır!
aa. Geriye başka ok da kalmadı. Aa.
Hmm. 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 Aha! Elbette. Karşıya uçarak geçebiliriz arkadaşlar.
Ha?
Ha?
Gilby, Viking gücüne ihtiyacım olacak. Bu mızrağı karşıdaki kütüğe atabilirsen bu ip sayesinde belki karşıya geçebiliriz. Hı hı.
Aha. Yaşasın!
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 Başardık!
<laughs>
He?
Viki, sen önden git. Sonuçta bu senin fikrindi zaten.
Ona yardım et de düşmesin.
Elbette.
<laughs> Şimdi sıra sen değil mi? Hey! Aa, aa. <laughs> Hadi bakalım Gilby, sen bir Viking misin yoksa bir korkak mı? <laughs>
Aa, aa!
Aa! Üf, çok ucuz atlattık.
Ah, şimdi çok daha iyiyim. <laughs> Galiba karnım ayıdan korktuğum için ağrıyordu Viki.
Hemen gidip arkadaşlara sizi nasıl kurtardığımı anlatacağım.
<laughs> Hadi gidelim. Annem mantarlarını bekliyor olmalı Ylvi.
Evet, gidelim hadi.
<laughs>
Bir gün için yeterince macera yaşadık. <laughs>